Evet arkadaşlar, burası tekke altı. Biz ama tekkenin üstüne geldik. Arif şu anda büyük bir iştahla balık yakalıyor. Pantolon balığını yakalıyor şu anda Ali, Arif. Arif, rüyanda ne görüyorsun? Palamut mu, uskumru mu? Evet, manzara süper. Bulunduğumuz yer gayet piknik için güzel. Her şeyimiz hazır. Evet, biraz balık yakaladık yiyecek kadar en azından. Hemen onu da zaten bir saat içinde aldık. Masamız, her şeyimiz hazır. Balıklar burada. Oltalarımızı attık, hala balık bekliyoruz. Çıkarsa gene büyük bir iştahla bu balıkları da yiyeceğiz. Sevgili kardeşim Arif. Şu anda hayatında en güzel uykuyu uyuyor.